Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzdan muhteşem bir Instagram story paylaşımı geldi. Köpekleriyle birlikte oynayıp eğlenirken muhteşem bir videoyu Instagram'dan paylaştı. Güzel videoyu sizler için muhteşem bir hale getirerek sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız ve yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.